Zira şu anda stüdyomuzda Akit T V haber koordinatörümüz Muharrem Coşkun beyefendi bizlerle. Hoş geldiniz.
Ediyorum, iyi yayınlar.
Ben de iyi yayınlar diliyorum sizlere. Bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. bir Mayıs'ı konuşacağız. Tarihçesini konuşacağız. Nereden geldi, nasıl buralara geldi ve sonrasında nasıl ilerliyor diye konuşacağız. Hemen şöyle yöneltmek istiyorum sorumu. sorumu. bir Mayıs nereden çıktı? Tarihçesi nedir? Alırsak sevinirim.
Evet. E, bu tabii ki on dokuzuncu yüzyılın öncesine gitmek gerekiyor. Yani bin sekiz yüzlerin sonuna gidiyoruz. Ee, özellikle Batı dünyasında kapitalizm yeni yeni oluşurken ve sanayileşme ile birlikte ciddi bir sömürü çarkı kuruluyor ve e, düşünün on üç on dört yaşındaki çocuklar dahi o ağır işçilik, o zaman zaten biraz daha beden ve kas işçiliği çok önem arz ediyor. E, maden ocakları, tekstil fabrikalara düşünün ve buralarda küçük yaşta çocuklar dahi ağır işlerde çalıştırılıyor. Dahası süre çok uzun. Yani on iki saat, on üç saat, on dört, on beş saate kadar çıkan bir e, çalışma düzeni var ve haftalık izinleri de doğru dürüst yok. E, bu ağır işçi ve hakların olmaması ilk olarak e, bir isyanı Avusturya'da tetikliyor bin sekiz yüz seksen altıda. Avusturya'da tetikledikten sonra önce tekstil işçileri e, iş bırakma eylemine gitmek istiyorlar. Ve bu eylemin arkasından bin dört yüz kişi işten çıkarılıyor. Sert müdahalelerle karşılaşıyor işçiler ve arkasında bu müdahalede dört işçi hayatını kaybediyor. E, bununla da yetinilmiyor. Bu işçiler hayatını kaybedince üç yüz elli bir işçi bu defa greve gidiyor ve bu domino etkisi gibi Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere gibi birçok yere de yayılıyor. Tabii bundan kapitalist sistemin bu çarkı yürütenler de ürküyor. E, yönetimler de, siyasi iktidarlar da ciddi anlamda paniğe kapılıyorlar ve arkasından da e, diyorlar ki ciddi tedbir, müdahale ediyorlar. Ölenlerin haricinde baş olarak gördükleri sekiz işçiyi idama e, mahkum ediyorlar. E, dördünü idama çekecekler. Mesela idam edecekler kişilerden birine diyorlar ki, işçilerden birine pişman mısın diyorlar. E, mesela Kanada'da da aynı şekilde, Amerika Chicago'da da yapılıyor e, eylemler. Mesela bunların dört işçi idam edilenleri, işçi önderlerini söyleyelim. Albert Parsons olarak Adolf Fischer, George Engel ve August Spies olarak adlarını görüyoruz ve e, arkasından diyorlar ki mesela Albert Parsons'a diyorlar ki pişman mısın? Yani pişmanlık dile getirirsen, özür dilersen idamdan kurtulabilirsin. O da e, delikanlıca bir duruş sergiliyor. Bütün dünya biliyor ki ben suçsuzum. Eğer asılırsam cani olduğumdan değil, emekçi olduğumdan asılıyorum şeklinde de meydan okuyor. Hı hı. Ve bu işçiler e, idam ediliyorlar. Bu daha da büyük e, Eylemleri getiriyor ve arkasından bunlar karşısında duramıyor iktidarlar. bin sekiz yüz seksen dokuzda, yani bu eylemlerden üç sene sonra, üç sene sonra Paris'te toplanmak durumunda kalıyorlar ve artık bir Mayıs'ı e, sembolik olarak dayanışma ve emek günü olarak ilan edelim diyorlar. Bir yıl sonra, yani bin sekiz yüz doksandan itibaren de dünyada artık en azından Avrupa ve Amerika'da bu emek ve dayanışma günü olarak kabul ediliyor. Bundan sonra işte mesai saatlerinin sekiz saate çekilmesi, haftalık tatilin getirilmesi gibi çeşitli sosyal haklar da e, iç kapsıyor. Bu şekilde Batı'da böyle. O yıllarda bakın bin sekiz yüz doksanda bu oluyor. on on beş yıl içerisinde bunun Batı dünyasında, Doğu'da da etkisi oluyor ve Osmanlı İmparatorluğu o zaman Sultan Abdülhamid tahtta. bin dokuz yüz beşte ilk olarak İzmir'de e, eylem yapılıyor. Arkadaşlarım mesela bir numaralı fotoğrafı yansıtabilirler. E, İzmir'de ilk bir Mayıs kutlaması yapılıyor. E, bu fotoğraf mesela İzmir'de yapılan kutlamalardan, arkasında bin dokuz yüz dokuzda da yapılacak yine e, kutlama. E, daha sonra Selanik'te yapılacak. E, arkası bin dokuz yüz onda İstanbul'da e, yapılacak. E, yine e, bin dokuz yüz on on birlerde Üsküp'te yapılacak. E, artık e, Anadolu topraklarında, Osmanlı'da ve özellikle bin dokuz yüz on birde e, çok e, coşkulu kutlamalar yapılıyor bin dokuz yüz on bir yılında. E, yine e, Trakya, Edirne'den tutun, Selanik, İzmir, İstanbul, yine Kosova gibi yerlerde. Şeye geldiğimizde e, bin dokuz yüz on üçte eli sopalı seçimlerden sonra İttihat ve Terakki gittikçe gücü eline aldıktan sonra tam anlamıyla e, bu tarz eylemleri, protesto ve kutlamaları yasaklıyor. Çok ciddi e, yasaklar getiriyor. Ve maalesef bu böyle devam ediyor. E, doğru düz kutlama olmuyor ama kaçak göçek işte kutlamaya çalışmalar başlıyor. Milli mücadele yıllarında bile İstanbul'da kutlama oluyor. Mesela arkadaşlarım iki numaralıyı, arkasından da üç numaralı isteyeyim, iki numaralı afişi verebilirlerse e, milli mücadele İstanbul işgal altındayken bile e, bir Mayıs'ta kutlamalar yapılıyor ve ana slogan da işgalcilere hayır, e, bağımsız e, Türkiye gibi sloganlar atılıyor. Mesela bu işte İşçi Bayramı bir Mayıs olarak bastırılan afişlerden, e, yani bir Mayıs kutlamalarına e, davet içeren afişlerden birisi. Harf devrimi yapılmadan önce bin dokuz yüz yirmi sekizde dahi yapılacak ama yirmi sekize gelmeden önce e, biliyorsunuz milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal Paşa'nın Rusya ile e, iyi ilişkileri var. Yani denge kurmak için hem Batı ile ilişki yürütüyor bir yandan İngiltere ile, hem de öbür taraftan Rusya'dan hem silahlı destek, de silah ama Komünist Rusya'dan bahsediyoruz. bin dokuz yüz on yedide Ekim devrimi olmuş, Lenin iktidara gelmiş ve komünist bir iktidar var Rusya'da. Dolayısıyla milli mücadeleye de Komünist Rusya destek vermiş. Dolayısıyla milli mücadele yıllarında, yani bin dokuz yüz yirmi, yirmi bir, yirmi ikilerde E, bir Mayıs'ta sorun çıkarmıyor Mustafa Kemal. Yani bir Mayıs kutlamaları yapılıyor o savaş yıllarında bile. Ancak bin dokuz yüz yirmi, yani Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra ciddi bir yasaklamaya gidilmeye başlanıyor. Halbuki bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üçte İzmir İktisat Kongresi'nde bile mesela Amele Bayramı olarak ilan ediliyor. Ee, şey e, bugün bir Mayıs.
bir Mayıs.
Dolayısıyla yirmi dörtten sonra kısıtlama yapılıyor. bin dokuz yüz dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte Takrir-i Sükun çıktıktan sonra çok acımasız bir baskı ortamı oluşuyor artık. Yani şöyle biliyorsunuz Şeyh Said isyanı başlamış.
Bir sorun oluştuğu için mi? Neden?
Arkasından e, Terakkiperver Mustafa Kemal'e suikast girişimi gündeme gelmiş e, ve e, medreseler kapatılmış, şapka devrimi ilan edilmiş, yapılmış. Bu devrimlerle birlikte e, haklı büyük bir tepki var. E, mesela muhalif yayın organları da kapatılıyor. Yani muhalif muhalefet Recep Peker'in ifadesiyle ifadesiyle bir yılan yuvası olarak tarif ediliyor. Ve muhalefet e, derhal bertaraf edilmeli şeklinde e, açıklamalar var iktidar cephesinden. Dolayısıyla e, muhalefet tek, mesela o döneme bakıyorsun, Takrir-i Sükun'la birlikte e, komünistlerin e, Orak Çekiç gazetesi de kapatılıyor. İslamcıların Sebilü Reşad'ı da kapatılıyor. Yani çok sayıda gazete ve dergi kapatılıyor. Artık muhalif ses e, tehdit görülüyor ve acımasız bastırılıyor. İşte bu dönemden artık işçi bayramı kutlamak, amele bayramını e, hatırlamak falan imkansız hale geliyor. Öyle ki e, komünist bazı isimler e, sigara kağıtlarıyla ancak e, bir Mayıs'a çağrı yapalım, kutlayalım falan girişimleri yapıyorlar gizliden. Ve bunlar da neyle karşılaşıyorlar? Bakın arkadaşlarım verebilirlerse mesela on, arkadaşlar dört numarayı, beş numarayı e, hazırlar mısınız?
dört ve beş.
Evet, dört ve beşi, arkasından altı ve yediyi yine süratlice isteyeceğim. Neden istiyorum bunları? Bakın o yıllarda bugün e, bakın e, komünistlerin hazırladıkları beyannameler ellerinde kaldı. Yani ko-, ko-, e, broşür hazırlıyorlar, bir Mayıs için çalışacaklar ama e, polis gözaltına alıyor, broşürlere el koyuyor, e, kesinlikle göz açtırmıyor. Sağda da mesela komünist taslakları. Yeniden yirmi komünist tevkif edildi ve bir Mayıs hadisesiz geçti. Yani bir Mayıs'la bir Mayıs yaklaştığı zaman bunu organize eden e, lider diyelim, organize eden kişiler hı hı. gözaltına alınıyor ve e, diyorlar ki ancak bu süreçte nasıl oluyor peki? Şöyle, ancak diyorlar dans edebilirsiniz, eğlenebilirsiniz, piknik yapabilirsiniz ama asla yürüyüştür, kutlamadır yapamazsınız. Afiş asmaktır yapamazsınız. Mesela işte o bir emniyet müdürü Fehmi Bey kahraman olarak sunulmuş. İşte e, bazı serserilerin öteye beriye dağıttıkları beyanname ve attıkları bayraklar e, göz açtırmadı diye İlçeler sayılmış, gözaltına aldı diye bu emniyet müdüründe kahraman olarak haber yapmışlar. Diğerine bakalım arkadaşlar.
altı yedi.
altı ve yediyi görelim. Bakın o dönemin havasını anlamak için. Bakın yine Komünist Partisi'nin merkezi e, keşfedildi. Yeni tevkif edilenler yakında adliye sevk edilecek. Yine bu operasyonu yapan emniyet müdürleri kahraman olarak bakın e, müdürleri e, evet polisimizin büyük muvaffakiyeti diye verilmiş.
Evet. Vesika fotoğraflarıyla.
Sağda da bakın bu arada ilginç bir şey oluyor. Türkiye'de yani bakın bu gazeteler otuz, otuz bir, otuz ikiler. Türkiye'de bir Mayıs kutlamaları yasakken e, sağda bir haber var. Sağdaki Cumhuriyet Gazetesi'nde Moskova'da bir Mayıs bayramı hararetli kutlandı. İsmet Paşa Hazretleri ve Türk heyeti hususi tribünden merasimi takip ettiler.
bir Mayıs'ta oraya.
İsmet İnönü bir Mayıs'ta bin dokuz yüz otuz iki olması gerekiyor. Rusya'da, Moskova'da orada şaşalı bir Mayıs kutlamaları yapılıyor ve bizim heyet de onu alkışlıyor ve gururla izliyor. Yani Türkiye'de yasak, Türkiye'de kutlamak isteyenler gözaltına alınıyor. Ama İsmet Paşa ve ekibi, Türk heyeti Moskova'daki bu kutlamaya katılıyor. Ee, yedi ve sekizi, sekizi de görelim arkadaşlar. Yine İsmet Paşa ile ilgili olması lazım. Ee, sekizi de görürsek.
Vakit.
Evet, bu da vakit yine bakın bir Mayıs Moskova'da, evet bin dokuz yüz otuz ikiymiş. Moskova'da tezahüratla işte kutlandı. Ee, geçit resminde bulmak üzere başvekilimizin Kızıl Meydan'daki hususi türbünden türbüne çıktığını gören halk işte alkışladı falan haberi var. E, dokuzu da görelim arkadaşlar. Bakın Şefik Hüsnü komünistlerin biliyorsunuz Komünist Parti'nin önde gelenleri ve o dönemde bakın yirmi altı yirmi yedilerde komünistlere yönelik çok ciddi operasyonlar var. Her gün yani bakın Şefik Hüsnü onların lideri. Şefik Hüsnü tekrar fesat ve tahrik e, sahnesinde göründü. Yani e, Komünist olmak gerçekten de çok zor o dönemde. İslamcı olmak da çok zor. Bu e, bugünkü niye bunları anlatıyorum? Sayın Doğu Perinçek'in de kulakları çınlasın. İyi bir Kemalisttir kendisi. Ama o dönemde komünistlere de göz açtırılmadığını anlatmak. E, evet, bak ne diyor?
Çingene deniyor hatta.
E, birer ikişer liraya tutulan çingenelerle beyanname dağıtılıyor.
Üçüncü el.
Dağıttırılıyor. Komünistler işte çingenelere. Ya böyle haberi okuduğunuz zaman yani battıkça batıyor. Yani ayrımcılık var, aşağılama var, var da var, yasakçılık var.
Bunların tarihini bir daha söyler miyiz?
bin dokuz yüz otuz, otuz bir, otuz iki yani özellikle yirmi yediden itibaren e, toplu toplu tevkifatlar var, tutuklamalar var, operasyonlar var. Yani bu, bugün zaman zaman bir, bir sürede bizde e, işte FETÖ'cü, P K K'lı, D H K P C falan oldu ya, D H. Ya, hakikaten o dönemde de komünistlere yönelik öyle operasyonlar var. E, ve çok aşağılayıcı. Mesela bugünlerde çok istismarı yapılan Nazım Hikmet, değil mi? Hı hı. Bakın Nazım Hikmet'e ne yapmışlar? Ee, bu arada Nazım Hikmet'e geçmeden önce arkadaşlar on numarayı da verir misiniz? Bakın bizde bin dokuz yüz otuz beşe kadar e, şey yok. bir Mayıs e, yasak.
Yasak değil.
Yani şöyle e, ancak diyorlar ki bir Mayıs'ta dediğim gibi o gün dans edebilirsiniz, e, pikniğe gidebilirsiniz falan ama eylem, yürüyüş, pankart yok.
Yasak. Kontrollü serbest yani.
Bakın bizde nasılmış bir Mayıs görüyor musunuz? Dünya eylemlerle, yürüyüşlerle, pankartlarla kutlarken bakın bizde dün bir Mayıs amele bayramıydı. Mamafi şehrimizdeki amele teşekküllerinden hiçbiri bayram yapmamıştır. Yalnız bazı kimseler ailece kırlara giderek yiyip eğlenmişlerdir. bir Mayıs dolayısıyla şüpheli vaziyetleri kendilerinin nezaret altına bulundurulmasını icap eden birkaç kişi de dün akşam serbest bırak. Yani şu organize bir Mayıs'ı kutlamak için topla, toplantı yapabilecek, organize yapabilecek kapasitede olanları gözaltına alıyorlar bir Mayıs günleri. Akşam olunca da zaten bir Mayıs geçti diye serbest bırakılan bir uygulama. Fotoğrafta zaten dikkat ederseniz danslı bir piknik fotoğrafı.
Evet.
bir Mayıs'lar bu şekilde. Ne zamana kadar? otuz beşe kadar, bin dokuz yüz otuz beşe kadar.
otuz beşte ne oluyor?
otuz beşte e, resmi gazeteyle Türkiye'deki dini ve milli bayramları anlatan bir e, düzenleme yapılıyor. Neşriyat ve resmi gazete yer alıyor. Bunlar aslında bir Mayıs İşçi bayramı olarak, emek bayramı olarak değil, dayanışma bayramı olarak değil, bahar bayramı olarak yer alıyor. Hmm. Yani sadece baharın gelişini danslarla, pikniklerle kutlayabilirsiniz. Onun haricinde işçi bayramı, emek, işçi gibi laflar yasak. Bunları yap, bunlar, bunlarla bir şey yapamazsınız şeklinde. Ve hakikaten de otuz beşten sonra sadece bu şekilde danslı piknikler yapılmasına izin veriliyor. Onun haricinde yok. Şimdi gelelim Nazım meselesine. Nazım Hikmet, evet sol kesimin önemli şairi. Ben de kendisini severim. Şiirlerini de okurum, kitaplarında saygı duyduğum bir isim. Ama sol kesim, laikçi ve Kemalist kesim, bakın neler yapmış bu amcaya. on biri verir misiniz arkadaşlar? on bir arkasından on iki.
on bir numara.
Yani e, Nazım Hikmet'te komünizm propagandası. Bakın komünistlerin kararı nakzedildi. Geçenlerde Ağır Ceza Mahkemesi'nde mahkeme e, muhakeme edilerek mahkumiyetlerine karar verilen Nazım Hikmet Beyler arkadaşlarına ait e, karar temyiz mahkemesince nakzedilmiş ve evrak şehrimize gönderilmiştir. Bu sebeple evvelki gün komünistlerin tekrar muhakemeleri başlanmıştır. Bir sonrakine geçelim.
on iki numara.
Evet, on ikiyi de görelim. Kızıl şair Nazım Hikmet propagandaya devam ediyor.
Kızıl Şair Nazım.
Yani Nazım Hikmet'i aşağılayan çok ifadeler var ve Nazım Hikmet komünizm propagandası yapmaktan dolayı on iki yıl hapse, on iki yıl hapiste kalacak. Yani yirmi yılı aşkın hapse mahkum ediliyor. Hı hı. Menderes gelene kadar otuz sekiz ile kırk elli arası hapiste yatacak. Menderes geldikten iki ay sonra hapisten çıkabilecek. Şimdi on dördü de verelim arkadaşlar. Bakın on dördü de verelim. Ne diyor? Komünistlikten nezaret altına alınanlar kimmiş? İşte Nazım Hikmet. Ve kadınlar da var işlerinde. Ahmet, Hüsnü, Emin diye devam ediyor. Diğer sayfaya geçtiğiniz, geçtiğiniz zaman orada e, mesela Fatma Nadiye'nin de kitap bastığı kitaplardan dolayı o da e, şey yapılmış. Yani komünizm e, propagandası sebebiyle Nazım Hikmet'i çekmediği çile kalmamış.
Gözaltı.
E, dediğim gibi Menderes iktidara gelene kadar, hatta e, Menderes iktidara gelmeden C H P'nin son yıllarında açlık grevine başlıyor Nazım Hikmet. Annesi de açlık grevine başlıyor. Hani artık isyan ediyor ve Menderes iktidarında af çıkıyor.
on dört Mayıs'ta Menderes iktidara geliyor. Temmuz ayında o afla birlikte Nazım Hikmet de cezaevinden çıkıyor. Zaten solu da Moskova'da alıyor. Ondan sonra yine aynı Cumhuriyet Gazetesi biliyorsunuz Nazım'ın Moskova'dan gelen resmini birinci sayfaya basıyor. Tükürün diye bastık, yüzüne tükürün diye bastık diye haber yapıyor. Şimdi bunları hatırladıktan sonra gelelim. Evet işte tek parti döneminde demek ki neymiş? Yani Sayın Cumhurbaşkanı da bugünkü konuşmasında diyor ya, tek parti döneminin yasakladığı bir Mayıs'ı biz bayram ilan ettik. E, bu önemli bir cümle, tarihi bir cümle, doğru söylüyor. Yani o bin dokuz yüz işte anlatıyorum yirmi dörtten sonra yirmi dörde kadar da milli mücadele yılları Rusya bize destek veriyor. Komünist Rusya onun için göz yumulmuş. Onun haricinde yirmi dörtten sonra komünist, yani işçi, emek, dayanışma lafları bile yasak. Yani işte kutlamalar da dans ögesine indirilmiş. Onun dışında özellikle işçi, emek, komünist söylemle eşitlendiği için komünizmin işte yazarından tutun önde gelen partisine kadar hepsine operasyon çekilmiş, hapislere tıkılmış, kitapları, neşriyatı yasaklanmış. Bunları bir kere bilelim yani.
Erdoğan'ın cümlesinin ardı bu şekildeydi diye düşünüyorum.
Tabii Erdoğan bunları o, o cümleyi boşuna kurmadı yani. Doğru, altı dolu ve onun konuşulması lazım. O tek parti faşizminin, C H P faşizminin şimdi emek, dayanışma, Nazım Hikmet istismarı yapıyorlar ya güzellemeleri. Dönüp tarihlerini bilmeleri lazım. Onun için bunun üzerinde bu kadar durma gereği duydum yani.
Evet, çok faydalı.
Bir, yani cahil ya cahiller e, ya da hakikaten bilerek toplumu kandırmaya çalışıyorlar. Bakın çok enteresandır. Osmanlı İmparatorluğu, Batı'da emek sömürüsü, kapitalizm dedim mi bin sekiz yüzler, bin dokuz yüzlerin başı. Hı hı. Emek sömürüsü, on üç on dört yaşındaki çocukların on beş on altı saat çalıştırılması Osmanlı topraklarına geldiğiniz zaman Osmanlı topraklarında böyle bir şey yok. Osmanlı topraklarında evet bir Mayıs kutlanmaya başlanıyor ancak burada bir isyan yok. Bu bir hakikaten kutlama var. Neden? Çünkü Osmanlı topraklarında on beş on altı saat çalışma yok. Osmanlı topraklarında birincisi medeniyetin kaynağı İslam zaten. İslam ne diyor? İşçinin terini hakkı, değil mi? İşçinin hakkını teri kurumadan veriniz.
Anladım, evet, evet.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisi var. Yine Kur'an-ı Kerim'de alın terini, emeği yücelten çok sayıda ifade Allah'ın ayeti var. Şimdi bakın ben bir örnek vereceğim. E, mesleğime başladı iki binlerin başı veya doksanların sonuydu. Türk, Türk solunun duayeni Mihri Belli. Marksist Türk solunun duayeni, Tanrı'ya inanmayan ve Türkiye'deki belki de bu sol grupların fikir babası. bin dokuz yüz on beş doğumlu bir adam. Ve önemli eserleri de var. Bu adamla röportaja gitmiştim. Allah'a inanmıyor, Marksist ve e, tamamen şey, sosyalist birisi. Hı hı. Evine girdiğimde Milli Gazete'nin hadis ve din iman ayetlerin yer aldığı daha inanç sayfasını okuyordu. Tamam mı? Vardım oraya. Dedim ki maşallah dedim ya bizim gazetenin de, ben o zaman Milli Gazete muhabiriydim. Ben geleceğim ki Milli Gazete aldırmış. Ve Milli Gazete'de de okuduğu sayfa Ramuzul Ahadis'in e, kitabından neşre, e, alınan hadislerin bulunduğu sayfayı okuyor.
Dedi ki ya bu Muhammed çok önemli adammış dedi ya. Ne laflar etmiş böyle dedi. Tam bizim kafadanmış bu dedi. Tamam mı? Dedim nasıl oluyor yani? Ya dedi arkadaş emeği yüceltiyor. E, komşuluğu, köleliği kaldırmaya çalışıyor. Yani tam emekçiymiş bu. Tam komşuya değer vermiyor. İnsana ne kadar değer veriyor dedi böyle. Hani şaşırarak. Dedim ki ya sen Hazreti Muhammed'i tanısan e, emin ol dedim. Belki de lider diyeceksin dedim. Tamam mı? Hele bana Muhammed'i anlat dedi. Ve bu arada eşi de çok daha ateşli bir Marksist ve ateisti. Mutfaktaydı. Bizi duymuş. O tabii geldi e, biraz da gülümseyerek. Ay Mihri neredeyse Müslüman olacaksın dedi. <laughs> Tabii bu hatırayı da anlatmış olayım. Yani, Mark, yani Hazreti Muhammed'in ve İslam medeniyetinin e, emeğe, işçiye, alın terine, komşuluğa verdiği değeri de bilmiyorlar. Hı hı. Onun için bizim medeniyetimizde bu bir Mayıs isyanı diyelim, aslında bir, bir isyandır aynı zamanda. Çünkü isyanla çıkmıştır. Kapitalizmin ve Batı'nın sömürü çarkına isyandır bir Mayıs'ın çıkışı. Ama bizim medeniyetimizde bu bu şekilde çıkmamıştır. Çünkü bizim medeniyetimizde sömürü yasaklanmıştır. Emek dediğim gibi inancımızda, medeniyetimizde inanç ve emek kutsaldır. Onun için e, bunu ayırmamız gerekiyor. E,
Evet, e, zamanımız azalıyor. Son dokuz dakika, sekiz dakikada da e, sonrasındaki tek parti dönemini anlattık.
evet, geçtik.
Evet.
Yasaklar devam ediyor. Bakın Menderes döneminde de devam ediyor. bin dokuz yüz altmış darbecileri de devam ettiriyor. Ha bu arada devam ediyor derken devlet nezdinde devam ediyor. Tabii korsan bir iki bazı kişiler kendi aralarında e, bu, yani e, eylemler yapmaya çalışıyorlar, gözaltına alınıyorlar, protestolar yapıyorlar falan. Geliyoruz bakın bin dokuz yüz, Mustafa Kemal döneminde bu bayramın adı ne olmuştu? Ba- Bahar ve Çiçek Bayramı olmuştu evet. Ya, resmi gazete yayınlanmış. bin dokuz yüz seksen darbecileri, yani Kenan Evren, Atatürkçü olduğunu Kenan Evren söyleyen Kenan Evren bin dokuz yüz seksen darbesinde bu ismi yasaklıyor. Yani artık yok. Bahar ve Çiçek Bayramı da yok, İşçi ve Dayanışma Bayramı da yok, hiçbir şey yok. Peki niye böyle oluyor? Onun öncesine gidiyoruz. bin dokuz yüz bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi katliamı, Kanlı bir Mayıs olarak tarihe geçen olay. Bakın şimdi bu fotoğraf, bu fotoğraf neyin fotoğrafı biliyor musunuz? Hatırlayalım. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi, onun öncesinde bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altıda Taksim'de coşkulu bir bir Mayıs kutlanıyor. O zamana kadar kutlanmamış. Ve Milli Erbakan'ın da içinde olduğu Milliyetçi Cephe döneminde kutlanıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide daha kalabalık bir şey yapı, bir Mayıs kutlaması yapılacak. Resmi rakamlara göre yüz bin, gayri resmi rakamlara göre dört yüz beş yüz bin kişi toplanıyor işçi oraya. DİSK o zaman çok etkili bir sendika, devrimci işçi sendikaları, sol ağırlıklı bir gösteri. Tabii ki burada şu söyleniyor, o zaman hem Maoistlerle Leninist solcular arasında kavga olduğu söyleniyor. İşte Leninistler e, Maoistleri sokmak istemiyorlar ara, o, alana. E, rivayete göre işte ta, şey, şeyden Saraçhane'den kalkıp gelen Maoist, Maocu solcular, daha doğrusu Leninci solcularla ha, ta, şeye kadar e, tarla başına kadar inen eylemcilerle karşılaşınca silah sesleri duyuldu, çatışma çıktı deniyor. Evet, ilk silah sesleri orada duyulmakla birlikte asıl katliam ve kan akması işte Sular İdaresi'nin üzerinden açılan ateş ve bugünkü adıyla The Marmara Oteli'nden açılan ateş sonucu orası tam bir savaş alanına dönüyor ve orada bir kadın panzerle ezildi. yirmi sekiz kişi izdihamdan ezilerek öldü ve beş kişi de kurşunla öldü. Yani otuz dört kişi hayatını kaybetti kanlı bir Mayıs'ta. Sadece bakın o dönemin savcısının ifadesini okuyayım. E, çok önemli çünkü bu. E, kim yaptı diye herkes soruyor ya.
bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi, Kanlı bir Mayıs'ta.
Yani e, e, bir Mayıs yani çünkü bakın e, şöyle bir şey var. Bu, bu, bu eylem protesto yapılacağı, yani bir Mayıs eylem yapılacağı zaman e, devlet bir karar alıyor. Diyor ki bu Taksim çevresindeki otellere girişi yasaklıyor mesela. E,
O alana giriş kontrollü oluyor yani. O otele de girilmemesi lazım normalde.
ta, mesela soruşturma yürüten savcı Muhittin Cenkdağ diyor ki bakın meydana ateş edilen noktalardan biri olan Intercontinental, o zamanki adı Intercontinental, The Marmara Otel'in adı. Intercontinental Oteli'ne o gün için müşteri alınmaması emrinin verilmesine rağmen olaydan önce havalimanına gelen A B D'li bir grup ateş açılan kata yerleşiyor. Olay biter bitmez oradan ayrılıp ülkeyi terk ediyor. Şimdi e, yani o otele yasak olmasına rağmen Amerikalılar kısa süre önce gelmişler, yerleşmişler ateş edilen e, alanında gören yere hı hı. Ve olay bittikten sonra da kayboluyorlar. Biz bu otelle, bakın olayın savcısı söylüyor. Yani bu, bu şahıslar ne zaman girdi, kim buraya aldı? Artı panzerler halkın üzerine sürülüyor. Yani sular idaresinden ve otelden, The Marmara'dan halkın üzerine ateş açılıyor. Onlara müdahale etmesi gereken sözde güvenlik güçleri ve polis panzerlerini halkın üzerine sürüyor. O tarafa yönelilmiyor. Ve halkı, halk eziliyor. İzdihamdan dolayı. Hı hı. E, kazancı yokuşuna doğru evet. e, yönlendirilmek isteniyor. Ve korkunç o dönemin tanıklarını şu anda vaktim olma, olmadığı için anlatamıyorum. Soruşturma ilk etaptaki savcılar da aslında bazı ipuçlarını yakalıyorlar, tanıkları dinliyorlar. Ve sonra jet hızıyla o ekip alınıyor, başka bir ekip görevlendiriliyor. Çok soru işareti var. Maalesef bugüne kadar kanlı bir Mayıs olayı hala aydınlatılamamıştır. Hala soru işaretleri vardır ve bunun peşine düşmemiz gerekiyor. Bu bana göre Gladio'nun kontrgerillanın işi midir? Olabilir. Büyük ihtimal, çünkü solda bir yükseliş vardı o dönemde. Türkiye, dünya iki kutupluydu. Rusya komünizm tehlikesi, Amerika ve Amerika Rusya'ya karşı Türkiye'yi yanına çekmek istiyordu. Komünizmin güçlenmesini istemiyordu. Hı hı. Maalesef sağcı muhafazakarlar da uzun süre kullandı Amerika. Şimdi bu aşıyı geçtikten sonra dedim ya seksene geliyoruz. Türkiye bir darbe sürecine sürüklendi aslında. Bakın o kanlı bir Mayıs'tan sonra Çorum, Sivas, Sivas tabii daha sonra doksanlarda ama Çorum, Maraş olayları, Arkasından sağ sol çatışması ve Türkiye kanlı darbeye seksene geldi. Yani darbenin bence öncü fragmanı olabilir. Zemin hazırlamak için yapılmış önemli bir katliam olabilir. doksanlara geliyoruz. Yine serbest bayram değil.
Son iki dakikamız.
Ancak insanlar sokaklara da, e, çıkıyorlar. Kendi iradeleriyle kutlama yapmaya çalışan marjinal gruplar bu şekilde ilerledi. Ne zamana kadar? AK Parti iktidara gelinceye kadar. iki bin sekizde Tayyip Erdoğan başbakanken AK Parti hükümetleri döneminde ne oldu? Dedi ki kutlamaya izin veriyorum dedi. Kutlamalara izin çıktı. Ama bayram ilan edilmedi iki bin sekiz. Bir sene sonra da iki bin dokuz, yirmi yedi Nisan iki bin dokuzda da yine Cumhurbaşkanı, o zaman Başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki hükümet şunu yaptı. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Bayramı'dır, resmi tatildir kararında Tayyip Erdoğan aldırdı. Bayram ilan ettirdi. Yani solcuların istismar ettiği ama Mustafa Kemal döneminde yasaklanan bir Mayıs, sağcı muhafazakar olarak gözüken, bazılarına göre İslamcı gözüken Tayyip Erdoğan döneminde tatil ilan edildi, bayram yapıldı. Dahası Taksim'de yetmiş yedi katliamından sonra iki bin dokuz, iki bin on ve iki bin on birde Taksim'de, üç sene Taksim'de kutlandı bir Mayıs. Hı hı. Dolayısıyla bu bir devrimdi bence. Ancak bu da istismar edildi bazı gruplar tarafından ve arkasından da bildiğiniz gibi hükümet bayram kararını, tatil kararını uyguluyor AK Parti iktidarları. Ancak diyor ki taşkınlıklara meydan vermemek ve kutlamanızı daha iyi geniş alanda yapmanız için Kadıköy, Maltepe, Yenikapı çeşitli alanlarda gösteriyor ve kutlamalar bu şekilde devam ediyor. Yani Türkiye'de e, şunu görüyoruz. Abdülhamid döneminde bile serbest kutlanan bir Mayıslar Atatürk döneminde yasaklanıyor. E, sol iktidar döneminde yasaklanan, komünizme kan kusturulan dönemlerden geliyoruz. Tayyip Erdoğan döneminde özgür bir Mayıslar ve bayram ve tatil ilan edilen bir Mayıslara, bir Mayısları yaşıyoruz ve tanık oluyoruz. Bu da kaderin bir cilvesi olsa gerek.
Evet. E, Taksim'in aslında evvela izin verilip sonrasında e, yasaklı olması yine Taksim'de kontrolün zor sağlanması da bunun bir nedeni değil mi aslında?
Ya şu ta, Taksim şöyle sembolik bir yerin ötesinde, evet sembolik bir yer ama öbür tarafta Taksim artık çok hassas. Yani şöyle hassas. Yani e, da, alan dar ve bunu kaldıracak şey de değil artık.
Evet.
Yani belki ileride o oteller yıkılır, orası daha geniş bir alan olur, yine yapılabilir. Kontrolü iyi sağ. Bakın Gezi olayında oradaki esnaf çok büyük mağduriyet yaşadı.
Evet.
Yıkıldı, yakıldı. Yani maalesef burada bizde provokatörler karışıyor, yabancı parmağı oluyor, çeşitli marjinal örgütler karışıyor ve iş çığırından çıkıyor. E, dolayısıyla olan o oradaki e, binalara, esnafa oluyor. E, yani bir kutlamanın ötesinde bir terörize ediliyor. Hı hı. Dolayısıyla daha sakin, daha geniş alanlar bunun için gösteriliyor. Ha bence ben şahsen açıkçası ben her zaman özgürlükçü bir e, bakış açısıyla baktığım için Devlet emniyeti iyi sağlamalı. Taksim'de kutlamalar yapılabilmeli yani.
Peki. Teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, haber koordinatörümüz, Akit T V haber koordinatörü Muharrem Coşkun bizlerleydi. bir Mayıs'ı konuştuk. Nereden çıktığını, bin sekiz yüzlerin sonuna kadar gittik asıl çıkış noktasına. Oradan e, Osmanlı'ya, Cumhuriyet dönemine, tek parti dönemine ve e, kanlı bir Mayıs'tan günümüze kadar geldik. bir Mayıs'ı aktarmaya çalıştık. Gerçek manada.